Elmira merhaba. Bunu traş edelim mi bugün?
Merhaba. Edelim.
Edelim mi Esila?
Edelim.
Hadi bunu traş edelim bugün. Bak şimdi ablası burada traş edecek bebeği. Esila da edecek sonrasında. Tamam mı?
Ben yapayım.
Elmira, bebeği şimdi nasıl traş edeceğiz? Bize gösterebilir misin?
Göstereyim. Böyle.
Öyle mi yapıyoruz?
Evet.
Ne güzel traş ediyorsun sen öyle. Ama bütün saçları gidiyor bunun ya.
Esra.
Bu bebek ne kadar tatlı mı çirkin mi ben anlamadım bunu ya. Esila bir bakalım, dur dur. Oha, bütün saçlarını kestim bebeğin ya. Nasıl bir traş oldu bu, ben anlamadım ki. Elmira, Esila da ver biraz, o da traş etsin, o da berber olacak. Siz erkek berberi misiniz ya? Zıt, ne oldu kızım bu? Bak bebeğin kafası rahatladı, ne güzel oldu. Gördün mü? Berber Esila. Kes kızım, kes kes. Bak şunları da kes, bunları da kes. Bunlar. Ya seni de mi traş edelim ya?
Hayır.
Edelim edelim, seni de traş edelim. Esila'yı da edelim sonra. Esila bebeği traş etti, baksana zıt yaptı değil mi babacığım?
Sonra ben de size traş edeceğim. Sonra ben.
Tamam, Esila'yı da traş edelim sonrasında. Tamam, bu bebeğin işi bitti.
Hadi şimdi ben de
Ücretini alalım, ücretini alalım. Ne kadar alıyoruz? Bu bedava. Bu çirkin oldu, kestik. Bu bedava. Bundan para almayalım. Değil mi Esila? Devam ediyor. Devam ediyor. Evet. Rutuşları yapalım hemen. Bak şu ense tıraşını da yap.
ya.
Çok güzel. Ne güzel ya, traş ettik bunu. Değil mi?
Evet.
Evet. Esila çok sevdi. Baksana traş ediyor. Yok, sen kendini etmiyorsun Esila. Bebişi bebişi. Bak bu yurt dışından gelmiş. Mali'den gelmiş, Mali'den. Gördün mü? Yeşil gözlü. Çok memnun. Baksana şoka girmiş gibi bir görüntüsü var bebeğin ya. Tamam, çok güzel traş ettik. Hadi bakalım şimdi Esila'yı traş edeceğiz. Sıra Esila'da. Hadi Elmiracığım. Zzzz. O da git. Aa, normale döndü. Kestik mi bunun da saçını? Şimdi Elmira, senin saçlarını da keselim mi?
Ama buraya oturacağım.
Oraya sen oturamazsın, orası küçük. Olmaz.
Oturun.
Hadi bakalım. Ablanın saçını kes bakalım. Şimdi sıra onda. Ne güzel kesiyorsun sen ya. Berber. Aa, saç çıktı. Tüh, bütün foyamız ortaya çıktı bizim. Hadi bakalım.